Eczacılar Odası'ndayız. Ee, Sayın Başkanımız Bilal Arpacı ile birlikteyiz ve yönetim kurulundaki eczacı arkadaşlarımızla birlikteyiz. Ee, eczacılarımızın sorunlarını dinlemek üzere buraya geldik. Sayın Başkanımıza sözü bırakalım. Bize anlatsın eczacılarımız neler yaşıyor e, genelde ve Kocaeli'nde.
Ee, şu son dönemde ilaç fiyatları, e, euro kurunun artmasından dolayı ilaçların bulunabilirliği maalesef büyük bir sıkıntı haline geldi. Özellikle e, çocuk hastalıklarda e, maalesef ilaç tedariğinde sıkıntı yaşıyoruz. E, şu anda e, birçok grip ilacı ve antibiyotiklerde e, bu anlamda e, sıkıntılar söz konusu. E, Şubat iki bin yirmi birden bu yana ilaçta herhangi bir fiyat artışı söz konusu değil. Şubat ayı içerisinde, Şubat iki bin yirmi iki içerisine gelecek. O anlamda da e, bu ilaç yoklarının maalesef artmasına sebep oluyor. E, tabii ki en büyük sıkıntı bu şu anda Kocaeli ve halkımız ve eczacılarımız için. Biz ilacı e, her, her bir şekilde ulaştırmak istiyoruz vatandaşımıza ve tedavilerin olmasını istiyoruz. Ama e, biz eczanemizde ilaç bulamazsak e, yok dedikçe de maalesef mesleğimizden soğuyoruz. Hastalarımıza şifa olamıyoruz. Bu anlamda büyük sıkıntı yaşıyoruz. E, tabii ki e, enflasyona karşı da eczanelerimizin ekonomileri giderek kötüleşiyor. Bunu yeni açan meslektaşlarımızda da görüyoruz. İşte çoğu tek başına çalışıyorlar maalesef. E, eleman çalıştıramıyorlar. E, tabii ki bunun da e, bir meslek hakkı anlamında e, farklı çalışmalar getirilmesi gerekiyor. Ya kutu başına e, meslek hakkı gibi e, bir şekilde eczacılığı ayakta tutabilecek çalışmalar yapılması gerekiyor. Tabii ki en büyük sıkıntı da istihdam konusu. E, Türkiye'de eczacılık fakültelerinin sayısı e, çok fazla sayıda arttı. E, ve maalesef e, bunların da e, çalışabilecekleri e, yerler yavaş yavaş azalıyor. Kamuda hala bir eczacı açığı var ama kamu bu anlamda yeterli sayıya ulaşamadı. Tabii ki özel sektörde ilaç firmalarında da e, meslektaşlarımız çalışabiliyor ama buradaki e, çalışma şartları da maalesef ağır. O anlamda onların da iyileştirilmesi gerekiyor. O yüzden e, yeterli sayıda bir eczacılık fakültesi olmalı ve e, bilimsel çalışmalar yapabilecek, ilaç üretebilecek, aşı üretebilecek, bunların çalışmasını yapabilecek fakültelerin olması gerekiyor. E, dış ticaret açığının yaklaşık yüzde dördünü ilaç oluşturuyor. İşte e, son pandemide de gördük ki
Fakülteleri bu noktada yetersiz diyorsunuz. İlaç etken madde üretimi noktasında dışa bağımlıyız diyorsunuz, öyle mi?
üret Evet, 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 maalesef öyleyiz. Yani fakülte sayımız fazla ama bu fazlalık bizim üretim anlamında bize bir şey kazandırmıyor. Ee, bizi iyi bir noktaya taşımıyor. O yüzden e, sınırlı sayıda bir fakülteyle e, Planlaması yapılacak, e, istihdam planlaması yapılmış bir sayıda olması gerekiyor mutlaka. E, şu anda Türkiye'de eczane açılabilecek yerlerin sayısı maalesef neredeyse kalmadı gibi. Artık bundan sonra eczanede çalışacak eczacı sayısı artacak ama bu da bir yere kadar olabilecek. Bu anlamda tabii ki e, kamunun da bir şekilde e, istihdam açısından, eczacılarımızı çalıştırmak açısından da destek olması gerekiyor. Az önce de söylediğim gibi pandemide şunu gördük. Savunma sanayi kadar da e, sağlık sanayisi de çok önemli. İşte mutlaka e, aşıyı üretmemiz gerekiyor artık. Kendi aşılarımızı üretebiliyor olmamız gerekiyor. Bu anlamda BioNTech firmasının iki tane e, sahibi e, işte e, Türk ve açıkçası bu anlamda da e, gurur duyuyoruz onlarla. Yani e, onlar e, bu e, dünyaya e, bu anlamda aşıyı geliştirerek, bularaktan da.
Niye Türkiye'de bulmadılar ama, değil mi?
Evet, niye Türkiye'de bulmadılar? Aynen.
Mesele bu yani.
<laughs> Evet, evet.
Böyle madem bizim ülkemizden insanlarımız bulmuş bunu, niye Almanya'da buldu da Türkiye'de bulamadı?
Evet. Evet.
Demek ki hani onlara göre bizim bir eksiğimiz yokmuş, değil mi?
Evet. Hı hı. Evet, aynen. Aynen, kesinlikle. O anlamda imkanlarımız söz konusu yaratılabilir. Ee, bunları daha da geliştirilebilir. Ee, o yüzden de artık sağlık sanayisinde de iyi bir noktaya gelmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bizim şu andaki en büyük sıkıntılarımız bunlar.
Anladım. Nöbetlerde e, yaşanan sıkıntılar, sizin halkın yaşadığı sıkıntılar açısından.
Hı hı. Şu anda Kocaeli'nde yaklaşık yirmi, yani yaklaşık demeyeyim, her gece yirmi bir eczacımız nöbetçi kalıyor. Ee, tabii ki burada en büyük sıkıntı ilaç yokları. Ee, maalesef e, vatandaşlarımızın e, ilaçları bulmak için eczane eczane gezmelerine neden oluyor. Bir diğer neden de acillerden çıkan kağıt reçeteler. Bunların sisteme kaydedilmesi de bayağı bir zaman e, alıyor maalesef. O anlamda sıkıntı yaşıyoruz ama e, dediğim gibi şu anda e, bu ilaç yoklarından dolayı e, maalesef vatandaşlarımız sıkıntı çekiyor ama şunu rica ediyoruz vatandaşlarımızdan da mutlaka eczacılarına güvensinler. Eşdeğer ilaca güvensinler. Bunlar çünkü Sağlık Bakanlığı'nca onaylanmış e, ilaçlar. Bu anlamda aynısını bulmak e, e, için uğraşmasınlar. Hem kendileri için de zaman kaybı hem de tedavilerin aksamasına neden oluyor. Sağlık Bakanlığı bu anlamda gerekli bilimsel çalışmaları yapmış. Bunların hem içerik anlamında hem de tedavi edici özelliği anlamında birbirinin eşdeğer olarak görmüş. O yüzden de e, vatandaşlarımızdan ricamız bu konuda e, eczacılarımıza e, güvensinler. Onların verdikleri ilaçları e, günü gününe e, zamanında kullansınlar istiyoruz.
Peki bir de adeta size bir rakip gibi görünen bir e, aktarlar meselesi var.
Hı hı.
Böyle bir şey de var. Bilemiyorum Sayın Başkanım, bu konuda ne diyorsunuz?
Evet.
E, ben de bir hekim olarak bunu garipsiyorum.
Hı hı.
E, sizin görüşleriniz nedir?
Evet. E, tabii ki eczacılık alanında e, bir e, ilacın oluşması için e, bitkisel, e, hayvansal ve sentetik ürünlerden oluşabiliyor ve birçok ilacın da açıkçası e, Bitkisel, e, bitkisel olarak üretildiğini görüyoruz ya da bitkilerden elde edildiğini görüyoruz. Daha sonrasında bunlar elde edilemediğinde sentetiğe dönüyor. E, tabii ki bitki dediğimiz zaman da bunun e, bizler beş yıllık eğitim e, hayatımız boyunca da yaklaşık üç yılında bitkinin kökünden, gövdesinden, yaprağından, tohumundan, meyvesinden neler elde edilebilir, nasıl elde edilebilir bunların her aşamasını inceliyoruz. Bunların işte elde edilmesi için hangi kimyasal e, ajanlar gerekiyor, hangi kimyasal formüller gerekiyor, bunları da kimyada görüyoruz. O anlamda en yetkin e, açıkçası bu mes- bu e, bitkilerle ilgili tedavide en yetkin kişi eczacılardır. E, maalesef aktarlarda e, bu durum söz konusu değil. Bu anlamda bir bilimsel e, okul bitirme söz konusu değil. Çoğu e, işte kulaktan dolma bilgilerle bu mesleği ya da babadan oğula geçme bir şekilde yapıyorlar. Açıkçası bunların da tabii ki nasıl elde edildiği, nasıl e, saf bir hale getirildiğini bilmiyoruz. Bitkiyi yetiştirirken kullandığınız ilaçlar söz konusu, işte hava şartları söz konusu, işte hava kirliliği var mı bunlar söz konusu, yağmur ne kadar almış, yağmurun içerisinde herhangi bir, bir havada biriken bir ajan var mıymış? Bunların hepsinin araştırması yapılması gerekiyor. Bunların vücuda herhangi bir zararı olabilir mi, olamaz mı? Ee, bazı bitkiler birbirlerine çok benziyor. Alman papatyası ile Mayıs papatyası ama içerdikleri e, miktarlar ve oranlar çok farklı. O yüzden e, bunların aktarların ayırması söz konusu değil. Bu anlamda tek yetkili kişi eczacılardır. E, maalesef e, onların da bir an önce e, kapatılması gerekiyor. Evet, bir istihdam yaratsalar da ama halk sağlığı açısından verecekleri e, yanlış bir drog ya da yanlış bir içerik dolayısıyla e, inanılmaz zararları olacaktır ki bu da hem ülkemize hem de vatandaşlarımıza bir maliyet getirecektir.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ederiz ziyaretleriniz için. Sağ